Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapımı serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ya dedim ev yapım serimize devam ediyoruz. Bugün yine ev yapacağız aynısını. En son hatırlayacağınız üzere kütüphanemiz falan vardı ama ben bunu yaptım. Ev değişik olabilir. Çünkü arkadaşlar ben evi yıktım. Baştan yapmak zorunda kaldım. O yüzden böyle bir tasarım yapmayı düşündüm. Yaptım. İçine meşale yapmadım ama. Şimdi böyle. Şimdi bugün sizlerle aklıma bir şeyler gelmiyor işte. Taştan mı ev yapsak ki? Kötü olur diye. Bir dakika, neyden yapsak? Arkadaşlar ben düşünemedim. Onu da <coughs> ama ya hiçbir şey yok ya. Nasıl, neyle yapsak? Düşünemiyorum hala. Dur bir kapımızı alalım. Tamam ya, şundan yapalım gitsin. Nerede? Neyden de? Bugün şu taşlardan birisini seçeceğim ama seçsem neyse, şunu seçelim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Tamam, üçünü yapacağım arkadaşlar. Taştan ev olmasını istiyorum. Hop. Şöyle. 1, 2, 3. Neyse boş ver, şöyle yapalım. Geliyor. 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Yapıyoruz. Ayrı bloklardan yapacağım. Biliyorsunuz renkli evleri severim. Daha apartman da yapacağım. Böyle tekli evler olmayacak. Daha villa da yapacağız. Yaparsak tabii. Onu da tabii şöyle koyacağım. Bu şu yolun bitişine koyacağım. Yani mali yapacağım için ya bu çirkin gibi geldi bana. Onu değiştirelim.
Neyse. Şundan devam edelim. Tamam. Bu da bir kat daha çıkacağız olacak arkadaşlar. Hop hop. Koyuyoruz. Hop hop. Koy. Hop hop hop. Güzel oluyor mu? Oluyor ya. İdare eder. Buraya belki şey olabilir. Buraya bir şey tasarım düşünüyorum. Ha, ne koy yapsam ama ev olacak. Madenci evi gibi bir şey. Yazarız hatta madenci evi diye. Maden de atacağız bir yerden. Açacağız. Madenci evi değil de bir yer işte ev olsun normal. Oo, güzel yaptım be. Yine şöyle kırıyoruz buraları. Oo, çok güzel oldu ev. Tavanını şöyle yapacağız. Evet, evet, evet. Evet, koydum. Koyduk. Arkadaşlar bu serinin devamı için abone olun ve like atarsınız, beni çok mutlu edersiniz. Hop hop. Kapılarını aldığım gibi şöyle koyuyoruz. Buraya biraz meşale koyacağız. Şöyle şöyle. Ay şöyle şöyle. Evet, oldu değil mi? Oldu. Buraya da zeminini bunun güzel yapacağım. Zeminini de bu şeyden yapmak istiyorum. Bu ev biraz kötü olacak. Beğenmeyebilirsiniz ama benim için güzel bir ev oluyor. Oo, tasarımda bunun böyle olacak tasarımı. Çok değişik yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir video arkadaşlar devam ediyoruz. Hop koyduk. Allah Allah. Aa, burayı delmiştik ya. Neden deldiysek arkadaşlar. Oo, bakın arkadaşlar. Burayı güzel. Aa, güzel yapacağım orayı. Up up. Up up. Up. Güzel oluyor, çok güzel.
Bir dakika ya. Kır kır kır. Hop. Şimdi şunu. Of, çok güzel oldu ev. Dur şimdi çatısını yapalım arkadaşlar. Hop, hemen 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 hemen. Hadi hadi. Ne lan yapsak? Ne yapsak? Hop, hop, hop. Taştan olduğu için taştan yapacağım. Taş kırık taş olmuyor ya. Sağlam taş olsaydı güzel olurdu. Ha? Ha? Aha orada. Heh, gördüm hele şükür. Bu güzel. Ya hadi. Hop. Hızlı olmam lazım. Evet arkadaşlar, konuşamıyorum. Çatıya odaklandım yapmayla. Buralar pek önemli değil zaten. Aa! Düştüm. Up up. Arkadaşlar ev yapımı videoları çok izlenmiyor. Ben de pek atmayacağım gibi geliyor. Arada sırada geliyor. O yüzden çok izlenmediği için ben de pek atmıyorum. Hop hop. Hop şimdi şunu da hızlı olalım. Koyduk. Şimdi şöyle. Hop hop hop. Daha çok. Hop hop. Hop tamamdır. Hop hop. Pek yani taştan olduğu için, nasıl desem, taştan olduğu için beğenmeyenler olur. Evet, bitti. Çok güzel oldu. Kırıyorum kapılar. Arkadaşlar böyle şeylerinkine demir mi yapsak? Açılmıyor hiç. Neyse boş ver. Dur.
Neyse şöyle olsun. Kapıyı ben dıştan seviyorum gözükmesini. Bakın bütün kapılarım öyle. Oo. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Çok kısa bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha çok böyle ev yapımı videoları istiyorsanız like atarak veya abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.